Açtım abi. Ölünce kapanmaz inşallah.
Teçhizat lazım.
Ya bir yürü git anasını satayım. Koşarak gidiyor.
Şimdi çürü. Ultim hazır.
Reyna düştü bir. Yakınıma geldi.
Orada.
İlk oynayacağım.
Titriyecekler.
Mid giriyor. Geldi işte.
Bu zevk.
Short geldi.
Bir düşman kaldı.
Burada burada.
Ağaçtan.
Lan sus.
Ya. Çocuk sana biraz.
Ucuzcu.
Konuşacağına oyun oyna.
Acaba?
Ben konuşuyorum yarram.
Diz çökme sırası onlar.
Şu an.
Yarram.
<laughs> Lan
At yarramı yedirim sana, tamam mı la?
At yarran mı var senin?
Brim şu kardeşine terbiye ver lan biraz. Kaç yaşında çocuk?
Sus la yarram.
Hırra. Kes lan hırra.
Hırra he he.
Hırı mi?
Hıra ne?
Yazık adamı.
Hıra ne demekse iş? Hıra derim bana, ben bilmiyorum anlamını.
Kör atsana Phoenix.
Bir şey diyeyim mi? Bizim takım berbat oynuyor ya. Phoenix'e bak abi. Biri 4 oynuyor.
Dolduruyorum. Ayakta kalan son oyuncu.
Aman koyayım. Şu mala denk gelmiyorlar da bana denk geliyor.
Spike yerleştirildi.
Karşı Reyna bu arada berbat. İyimsiz. Bana var ya daha demin 3 gol attı.
Kendilerini bize denk mi görüyorlarmış? Hata.
Hala konuşuyor ya.
Takas takas takas.
Gel. Aa. Atacağım bunu YouTube'a.
Aşktan yana eğilmedim.
Yüzleri kızarsın. Dolduruyorum.
Baksana sana gelip gelip bize.
Bana ne amına koyayım. Yarra.
Ha.
Phoenix sana ben amına koyayım.
Engelli ya, bak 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 bak.
Orospu.
Brim konuşmasana.
Ya Phoenix anneni tokatlar tokatlar öldürürüm bak seninle.
Saldıran başlangıcında birden fazla
Burası bu çocuğu. Ses lan.
Ya bir sus amına kodumun geri zekalısı ya.
Ses bas lan.
O beynini sikerim sus.
Bana mı diyorsun lan yarram?
Dön sana diyorum amına kodumun eşeği.
Kes lan.
Gözlerini kapatalım.
Kes lan. Deadlock gerizekalısı.
Ayakta kalan son oyun.
O anneni sikerim ha.
Kes. Instagram sal amına koyduğum. Gel bakayım. Gerçek yüzünü görelim delikanlı seni.
Yaz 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 yaz. Yazmayanın amına koyayım.
Ha, yaz hadi.
Yaz.
Hadi yaz.
Yaz FRT.
BRT ne amına koydum. Yazsana çete.
Yaz sen amına kodumun geri zekalısı.
Çete açmayı mı bilmiyorsun amına koydum.
Sage.
Ya Phoenix'te 10 yaşında çocuk anasını satayım ya.
Sage Sage
Ses bas amına
Yaz
abim var ya.
koydum. Ses.
yaz amına kodumun geri zekalısı yaz.
B bas B. Amına koyayım. Bütün fakir orospu çocukları beni buluyor.
Sen sus amına kodumun geri zekalısı.
Bize fakir diyene bak.
Senin parayla sikerim
Salak yani.
Ah ya ne yapacağız?
amına kodumun çocuğu.
Tüh.
Yaşının 300 katı şey alıyorum ben lan. HPS alıyorum. Köpek orası.
Spike yerleştirildi.
Ben kaç yaşındayım kanka sence?
Ya sus senin o beynini sikerim ya.
Ben kaç yaşındayım kanka sence?
Sen kaç yaşındasın? 9.
Sen kaç yaşındasın?
Konuşma o zaman. Yarrağımın başı. Bak sen var ya yarrağımın başı bile olamazsın.
Ne görecekler?
O kadar küçüksün.
Ya ram konuşma ram.
Kes. Yarram diyor. Bir santimden küçük amına koyayım.
Ya var ya arkada biri olmasa öyle bir söyleyeceğim ki sana.
Aynen öyle. Annen mi kızıyor? Ne oldu?
Yok misafir var.
Anneni de sikeyim senin.
Ayakta kalan son oyun.
Abini de sikeyim.
Senin o beynini sikeyim. Sus.
Anneni var ya zıplata zıplata üstümde şu an. Ah. Çok güzel var ya.
Üstümde diyorsun aptal orospu çocuğu.
Sen anne.
Evet üstümde zıplatıyorum kardeşim anlasana.
Biri.
<laughs>
Biri. Biri.
Git birazcık porno izle amına koydum.
Kağıt üzerinde yazan isimlerden ibaret değil.
Birim sen anneni de sikiyorsundur şimdi.
Ha, yok ben senin anneni sikiyorum ya. Çok güzelmiş.
Sikemezsin amına kodumun geri zekalısı.
Bak sik hemen bak üstümde zıplıyor şu an. Git sorsana.
Sen git anca anneni sikersin oğlum senin var ya başka kimse sana vermez amına kodumun döl israfı seni yaparken de yanlışlıkla yapmışlar amına kodumun geri zekalısı.
Aynen. 16 yaş biraz büyük büyük. Biraz büyü abi. Hadi biraz büyü kardeşim.
Senin o beyin hücrelerini sikeyim.
Hadi. Biraz büyümen lazım senin.
Senin o beyin hücrelerini sikeyim.
16 yaş. Bekle amına koyayım. Senin hesabını kapatmazsam şerefsizim. Yazılım
Kapatmayanın amına koyayım hadi.
ne.
Kapatmayanın amına koyayım tamam mı?
Çok kötü. Çok kötü birine denk geldin kanka. Yazılımcıyım. Ananı sikeceğim senin orada.
Yazılımcı mısın? Oğlum sen ben kim olduğumu
Diren.
Aynen.
biliyor musun? Amına kodumun döl israfı.
Biliyorum. Sen orospu çocuğusun.
Çok komik amına kodumun beyinsizi.
<laughs> Kes lan yarrağımı başı. Mal amına koyayım. Kendini süper sanıyor.
Oğlum
Bir düşman kaldı.
göt kılısın sen amına kodumun çocuğu.
Aynen.
Brim şu an kayıttasın orada maçın başından beri haberin olsun.
Ben de kayıtlıyım kanka, bir sıkıntı yok.
Dolduruyorum.
Gel.
Riot atacağım.
Aynen. İzle senin amına koymazsam şerefsiz.
Riot atacağım, bekle bekle.
Ya Riot'u atsan ne olur?
Koysana.
Riot'un da amına koyayım ya.
Koysana.
Riot'un anasını avradını sikeyim. Bir boka yaradı yok amına koyayım. Hadi bunları da at kayıtta.
Ölmeyin.
Hadi.
Tamam atacağım hadi.
Onların canını istiyorum, sizin değil.
Amına koyayım, hile açıyorlar, bana atmıyorlar, bana ban atıyorlar.
Dolduruyorum.
Onların ta amına koyayım.
Orospu çocuklar, orospu çocuklarını banlatmayı seviyorlar.
Yolla. Değil mi? O yüzden seni de banlatacağım birazdan. Görürsün.
Teçhizat lazım.
Banlatmayanın amına koyayım, okey.
Tamam olur.
İyi bakıyorum.
Kanka hile var bende amına koyayım. Sen salak mısın?
Dolduruyorum.
O hileyi de senin götüne sokayım.
Senin amına koymazsam
Zafer
Aynen değil mi?
şerefsizim.
hayat.
Hadi.
Hile değil mi?
O tuttuğun klavyeyi de götüne sokayım, mouse'u da bilgisayarı da.
Aynen.
Böyle parmağımı sokmazsam şerefsizim. Hadi gel.
Hareketleri kısıtlandı.
Geç oyna.
Anasını siktirmeyi çok seviyorsun herhalde anasını satayım.
Ya abi takma gel ya.
Yok edildi.
Salak işte. Ucube pisti.
Bir de Reyna'yı savunacağım diye kendi anasından oluyor piç.
Abi sonun canı bir.
Kaçış yok.
Mutelemiş şimdi korkak.
İsonun canı bir orada.
İyileştiriyorum. B'de birden fazla. Ayakta kalan son oyuncu. Hepsini bulacağız. Spike yerleştirildi.
Sen.
Oğlum ben nasıl vuramadım onu? Reyna ağzıma girdi amına koyayım.
Abi
Başın öne eğilmesin. Biz Valorant'ız. Biz savaşçıyız.
Yarram sana bir Instagram hesabı veririm. Ağzın açık kalır böyle götün birden titremeye başlar, tamam mı? Benimle düzgün konuş, ananı sikerim senin.
Çok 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 korktum şimdi. Ay ne yapacağım ben?
Yaz amına.
Korktum, ne yapacağım?
Yazma o göt deliğini sikeyim.
söyle. Söyle lan Brim söyle.
Savaşmayı
Söyle hadi.
Söyledim bak çete.
seçerim.
Çete bak çete.
Korktum, ne yapacağım? Korktum ay.
Çete bak yarram.